Kamile'nin mutfağından herkese yeniden merhabalar. Bugün size çok güzel etli kuru fasulye tarifi paylaştım. Tam kıvamında, ne çok sulu ne de az sulu, çok güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bütün püf noktalarıyla anlattım. Videoma geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle tabağımla da göstereyim. İyi seyirler dilerim. Burada malzemelerim var. Malzemelerimi göstereyim. 2 su bardağı kadar bir gece önceden ısıtılmış kuru fasulyelerim var. Bunların suyunu süzdüm. Burada bir büyük boy, orta büyük boy diyeyim soğanım var. Bunu da yemeklik doğradım. Bunlar bu şekilde. Burada da dana kuşbaşım var. 300-400 grama yakın. Burada bir tane kapya biberim ve yeşil sivri biberim var. 2 tane. Burada da bir yemek kaşığı kadar salçam, domates salçam, bir yemek kaşığı kadar da biber salçası ve bir tatlı kaşığı kadar da toz biber ekledim içerisine. Malzemelerim bu kadar. Tenceremin içerisine zeytinyağımı bıraktım. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Kuru fasulyelerimi tenceremin içerisine aldım ve üzerine geçecek miktarda su koydum. Bunun gazını aldıracağım bu işlemi yaparak. Ocağımın altını yakıyorum. Ve bir taraftan da kuru fasulyemi yapacak olduğum tenceremin içerisine et sotesini hazırlayacağız. Et malzeme içerisine. Tenceremin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Yağımın kızmasını bekliyorum. Isınan yağımın içerisine 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum. Bunu da aynı şekilde erimesini bekleyeceğiz. Fasulyelerimin kapağını da kapatıyorum. En azından burada başında bekliyorum. Taşma gibi bir imkanı var o yüzden. Üzeri köpüklenince dediğim gibi kapağını açıp köpüğünü alacağız. Burada da tereyağım kızdı, eridi. Şimdi etlerimi ilave ediyorum içerisine. Bir mühürleme işlemi yapacağım.
Ne kadar mühürleme işlemi yapsak da et bir miktar suyunu salacaktır. Salsın. Suyunu biraz çektikten sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Etim kavrulmaya başladı. İlk önce biraz sulanmıştı. Suyunu biraz çektirdim ve şu an kavruluyor. Kavrulan etlerimin içerisine şimdi soğanlarımı alıyorum. Şimdi soğanlarımla beraber kavurma işlemi yapacağım. O kokusu çıksın. Bir yandan da fasulyelerim hafif tıkırdamaya başlamış. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerindeki köpüğünü alacağım. Tekrar ağzını kapatıyorum. Fasulyelerimin üzerindeki köpükleri şimdi bu aşamada alıyorum. Gördüğünüz gibi. Fasulyenin gazı arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler vardır elbet. Şöyle. Üzerinde köpük kalmayacak şekilde alıyorum ve bir taşım kaynatacağım. Soğanlarım kavruldu. Kavrulan soğanlarımın üzerine ve etimin üzerine şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Bu şekilde de bir dakika falan bir kavrulmasını bekleyelim. Evet, biberlerim de kavrulduktan sonra şimdi içerisine salçamı ilave ediyorum. Salçamın da kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuracağım. Bu arada fasulyenin üzerine tekrar köpükler birikiyor. Biriktikçe alıyorum. Bu şekilde köpükleri sizler de toplayın.
İçerisine kaçan fasulyeleriniz de olursa onları tekrar içerisine atabilirsiniz. Şöyle. Bir yandan da salçamızı kavuralım güzelce. Kokusu çıksın şöyle. Kavrulmaya devam etsin. Şimdi salçalarımız da kavruldu. Tenceremin içerisindeki fasulyelerimi ilave ediyorum. Şöyle. Bir de bu şekilde kavuracağım. Yemeği ne kadar güzel kavurursanız o kadar güzel, lezzetli ve güzel olur. Onun için yemeğinizi her zaman kavurmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde 2-3 dakika kadar kavurmaya devam edeceğim. Kavurma işlemime devam ederken şöyle bir yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapıyorum. Yine bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Un koymamın sebebi de yemeğimizin biraz daha özlü olması. Kesinlikle tavsiye ederim kullanmanızı. Bu arada arkadaşlar bir yandan sıcak suyumuzu hazır bulundurun. Çünkü sıcak su ilavesi yapacağım kuru fasulyeme. Sıcak su eklememizin sebebi de kuru fasulyelerimizin sertleşmemesi. Evet, tuzumu da ekliyorum içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve ağzını kapatıp 20 dakika boyunca pişmesini bekleyeceğim.
Şöyle. Evet, kuru fasulyem pişti. 20 dakika kadar kaynattım. Pişme süresi 20 dakikaydı. 10 dakika kadar da güzelce demlenmesini bekledim. Ve şimdi açıyorum. Bir de beraber kontrol edelim. Evet arkadaşlar, çok güzel pişmiş. Fasulyelerim de çok güzel pişmiş. Size bugün çok güzel bir kuru fasulye tarifi verdim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Tuz miktarını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.